Çok değerli Münihin Sesi takipçileri, ben Deniz Gezginci. Geçtiğimiz hafta Münihin Sesi gündemine neler yansımış, gelin birlikte bir göz atalım ve dilimiz döndüğünce yorumlamaya çalışalım. Geçtiğimiz haftaya hem iyi haberler hem de maalesef kötü haberler damgasını vurdu. Önce iyi haberlerden başlayalım. Çünkü iyilik bulaşıcıdır sloganıyla Münihin Sesi Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Platformu'nda başlayan ve Münih'in sınırlarını aşan iyilik hareketi insanların hayatına dokunmaya devam ediyor. Münihin Sesi'nin dokunduğu hayatlardan bir tanesi de S M A iki tip hastası olan Doruk Çukurca oldu. Minik Doruk başardı. Doruk için gereken para toplandı. Bizler de Münihin Sesi'nde Doruk'un başarabilmesi için bol bol hikayeler paylaşmıştık. Doruk'un ailesi de sağ olsun Münihin Sesi'ne bir teşekkür sertifikası gönderdi. Ben bu teşekkürü Münih'in iyiliksever, kalbi güzel olan tüm insanları adına kabul ettim. Tüm Münihin Sesi Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Platformu üyelerine sizin huzurunuzda gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizlerle birlikte iyiliği bulaştırmaya devam edeceğiz. İyi haberlerle başlamıştık ancak geçtiğimiz hafta yüreğimizi dağlayan çok kötü bir haber de Münihin Sesi sayfasına yansıdı. Maalesef Kuzey'in oğlu Volkan Konak'ı kaybettik. Volkan Konak'la ilgili bugüne kadar söylenecek olan bütün sözler söylendi. Bana çok fazla söyleyecek söz kalmadı maalesef. Yıllarca gurbette yaşayan ve anasına doyamayan biri olarak siz gurbetçilere Volkan Konak'ın annesine gurbette yazdığı bir şiiri gözlerinizi kapayarak ve sözlerini hissederek dinlemenizi öneriyorum.
Doğurdun beni acılarına, kör karanlık bir gecede. Altı yaşındaysa İstanbul'a sardım gelince. Ama inan göbeğimi koparttığımda bu kadar canım yanmamıştı.
Volkan Konak'a tekrardan Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum.
Belki bu yüzden, bu yüzden belki yüzüme gözüme.
Bu sefer gençler meydanlardaydı. Türkiye'deki öğrenci eylemlerine bir destek de Münih'teki gençlerden geldi.
Die Demokratie eine Sozialist und Mann mit dem Ziel nicht nur einzutreten, sondern die Repräsentation der Bürger in die deutschen Bundesbehörden
Münih'teki gençler Türkiye'deki öğrenci direnişiyle dayanışmak ve yaşanan hak ihlallerine karşı çıkmak için meydanlardaydı. Münih Öğrenci Birliği tarafından düzenlenen eyleme Münih'teki vatansever yurttaşlar da katılınca Odeonsplatz çok coşkulu ve kalabalık bir gösteri düzenlendi. Gençleri şu konuda gönülden kutluyorum. Gençler hiçbir parti bayrağını, hiçbir parti logosunu kabul etmediler. Hiçbir siyasi boyunduruğun altında olmadıklarını göstermeye çalıştılar ve bu eylemi sadece kendi özgürlükleri için, sadece gençlerin hakkını savunmak için gerçekleştirdiler. Ancak bu gösterilerde üzüldüğüm bir şey oldu. Gençleri sırf korkutmak için, sırf gençler meydana çıkmasın diye sosyal medyada bazı kendini bilmez, aslında bizim kim olduklarını bildiğimiz kendini bilmezler, devletin resmi kurumu olan konsolosluğun adını kullanarak, konsolosluk personellerini töhmet altında bırakarak konsolosluk çalışanlarının Odeonsplatz'a gidip gençleri fişleyeceğine dair sosyal medyadan yorumlar gönderdiler.
Sevgili gençler, bu tür söylemlere, bu tür korkutmalara inanmayın. Konsolosluğun kesinlikle ve kesinlikle böyle bir fişleme gibi bir durumu söz konusu değil. Amaçları sadece sizi korkutmaya çalışmak. Bu tür söylemlere inanmayın. Çünkü konsolosluğun ne böyle bir düşüncesi ne de böyle bir yaptırımı bulunuyor. Türk sinemasının sultanı Türkan Şoray'a başarı ve onur ödülü verildi. Almanya'nın Münih şehrinde düzenlenen ve sinemasının en önemli etkinliklerinden bir tanesi sayılan Münih Türk Film Günleri geçtiğimiz hafta çok büyük bir coşkuyla başladı. Festivalin onur konuğu Türk sinemasının sultanı Türkan Şoray oldu. Türkan Şoray'a başarı ve onur ödülü verilirken Selvi Boylum Al Yazmalım filmi hep birlikte izlendi. Ben de festival öncesinde çok kısa da olsa Türkan Şoray'la bir röportaj yapma fırsatı buldum. Türk sinemasının sultanı çok heyecanlıydı. O nedenle sorumu çok kısa tutmak istedim. Münih'te olmak nasıl bir duygu diye sordum. Türkan Şoray ilk defa Münih'e geldiğini ve Münih'te kendisine gösterilen sevgiden, samimiyetten çok çok mutlu olduğunu belirtti. Ben bu yıl otuz altıncısı düzenlenen Türk Film Günleri Başkanı Esra Şahin olmak üzere tüm ekibe böyle güzel bir festivali Münihlilerle buluşturdukları için, böyle büyük ustaları Münih'e getirdikleri için çok çok teşekkür ediyorum. İmamoğlu'na Münih'in dört bir yanından destek devam ediyor. Biliyorsunuz ki Ekrem İmamoğlu için geçtiğimiz günlerde imza kampanyası başlatılmıştı. Geçtiğimiz hafta Perşembe, Cuma ve Cumartesi günü gerçekleştirilen imza kampanyalarında Münih ve çevresinden binlerce kişi koşa koşa Ekrem İmamoğlu için imza vermeye geldiler. İmza kampanyaları Perşembe ve Cuma günü Eine Welthaus'ta gerçekleştirildi. Cumartesi günü Münih Alevi Derneği, Neufahrn Alevi Derneği ve Münih Hauptbahnhof'ta Sarayova İmbis Köftecisi'nin önünde gerçekleştirilen imza kampanyasında bini geçkin vatandaşımız imza kullandı. Bu konuda tarafıma gelen en çok sorulardan bir tanesi, Türk'üm ancak Alman vatandaşlığına geçtim, imza kullanabilir miyim oluyor. Evet, kullanabilirsiniz. Türk kökenli herkes imza kullanabiliyor. C H P Münih Birliği tarafından önümüzdeki hafta yine Münih ve çevresinin farklı yerlerine imza kampanyalarının düzenleneceği bilgisini aldım. Soruyorsunuz bu imzalar neden önemli? Bakın bu imzalar şundan çok önemli. Bu tip kampanyaların Almanya'da ya da yurt dışında düzenleniyor olması emin olun Türkiye'dekilere çok çok büyük moral oluyor. Onlara biz burada yalnız değiliz mesajını veriyorlar. Morali ve umudu taze tuttukları için ben buradan C H P Münih Birliği emekçilerine teşekkürlerimi sunuyorum. Geçtiğimiz haftalarda Münih'in sesine yansıyan benim gerçekleştirdiğim bir röportajda eski Kültür Bakanımız C H P'nin eski Genel Başkan Yardımcısı Ercan Karakaş'la oldu. Usta siyasetçi Ercan Karakaş'tan çok samimi açıklamalar, hatta bir de öz eleştiri geldi. Ercan Karakaş'la yaptığım röportajda Kemal Kılıçdaroğlu döneminde kendilerinin gelecek vizyonlarının eksik olduğunu belirtti. Ben çok değerli Ercan Karakaş'a bu röportajdaki samimiyeti için çok teşekkür ediyorum. Siz de bu röportajı Münihin Sesi ve Deniz Gezginci YouTube kanallarından izleyebilirsiniz. Şimdi sıradaki haberimiz bizden Münih Kitap Kulübü'nden. Münih'in kültür, sanat, edebiyat, kitap, gezi hayatına katkıda bulunan Münih Kitap Kulübü gezilerine devam ediyor. Münih Kitap Kulübü'nün on üç Nisan Pazar günkü rotası yine Augsburg olacak. Augsburglu dostlarımız bizi orada karşılayacaklar. Uzun yıllardır Augsburg'da yaşayan Münih Kitap Kulübü'nün değerli üyesi Engin Seyhan rehberliğinde gerçekleştirilecek olan bu gezide önce kısa bir şehir turu atacağız. Daha sonra Brecht'in evini ziyaret edeceğiz. Oradan da dünyanın en eski sosyal konut kompleksi Fuggera'yı ziyaret edeceğiz. Hep birlikte yiyeceğimiz öğle yemeğinin ardından Augsburg'un çok farklı kültürlerini içerisinde barındıran Neruda Kültür Kafe'yi ziyaret edeceğiz ve orada hep birlikte şarkılar söyleyip bir şeyler içeceğiz. Geziye katılım ücretsiz ve sınırlı sayıda olacak. Bu gezide bizlerle birlikte olmak isteyenler Instagram Münih Kitap Kulübü adresinden isimlerini yazdırabilirler. İlgi ve güveniniz için teşekkürler. Hatırlayacağınız gibi geçtiğimiz yaz U E F A'nın şikayeti nedeniyle on bir bin üyeli Instagram hesabımız kapatılmıştı. Yılmadan yorulmadan Münihin Sesi'nde tarafsız haberciliğe devam ettik. Sizlerden gelen güçle şu anda hesabımız tekrardan sekiz bin sınırına ulaşmış oldu. Tüm takipçilerimize ilgi ve güveniniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Sizler de haberi gerçek mesleği gazetecilik olanlardan almak istiyorsanız ve bağımsız gazetecilere destek olmak istiyorsanız videoyu beğenip paylaşabilir, Deniz Gezginci ve Münihin Sesi YouTube kanallarına abone olabilirsiniz. Önümüzdeki hafta daha güzel haberlerle görüşmek dileğiyle şimdiden hepinize hoşça kalın.